Doğru kişiyi bulmak birçok kadın için değer verdiği bir hedeftir. Genellikle gerçekleşmeyi bekleyen bir peri masalı gibi hissedilen bir hayaldir. Bu, kendini keşfetme ve keşif yolculuğudur. Kendinizi, arzularınızı ve özlemlerinizi anlamanızla ilgilidir. Bir partnerde ne istediğinizi ve tatmin olmak için neye ihtiyacınız olduğunu bilmekle ilgilidir. Bu yolculuk herkes için benzersizdir. Her yol farklıdır. Kendine özgü zorluklar ve sevinçlerle doludur. Maceraya kucak açın ve yolculuğun tadını çıkarmayı unutmayın. Attığınız her adım sizi hedefinize yaklaştırır. Aşkın kendiliğinden olmasını beklemeyin. Onu aramakta aktif olun. Romantik kaderinizin sorumluluğunu üstlenin. Proaktif olun ve ilk adımı atmaktan korkmayın. Bir partnerde ne aradığınızı tanımlayın. Bu nitelikleri aktif olarak arayın. Kendinizi ortaya koyun ve yeni deneyimlere açık olun. Anlamlı bir bağ bulma şansınızı artıracaksınız. İlişkiler kurmak çaba ve cesaret gerektirir. Bunu heyecan verici bir macera olarak düşünün. Her karşılaşma mükemmel eşleşmenizi bulmaya bir adım daha yakındır. Kendi aşk hikayenizin kahramanısınız. Rolünüzü güven ve neşeyle kucaklayın. Kendi mutlu sonunuzu yazma zamanı. Yolculuk size ait, onu güzelleştirin. Ortak değerler, başarılı her ilişkinin temelini oluşturur. Vazgeçemeyeceğiniz şeyler neler? Hayatta sizin için gerçekten önemli olan ne? Dürüstlük, sadakat, aile, maneviyat. Bu temel değerleri tanımlayın. Sizin için gerçekten önemli olan şeylerden ödün vermeyin. Değerlerinizi paylaşan bir partner hayatınızı zenginleştirecektir. Bakış açınızı anlayacaklar. Hayallerinizi destekleyecekler. Değerler üzerinde uyum sağlamak, karşılıklı saygıyı, empatiyi ve anlayışı besler. Bunlar güçlü ve kalıcı bir bağın temelini oluşturur. Özgüven inanılmaz derecede çekicidir. Kendinize inanın, değerinizi bilin. İç ışığınızın parlamasına izin verin. Özgüven yaydığınızda insanları doğal olarak kendinize çekersiniz. Özgünlük de aynı derecede önemlidir. Kendinize sadık kalın. Olmadığınız biri gibi davranmaya çalışmayın. Gerçek bir bağ, dürüstlük ve gerçeklik üzerine kuruludur. Bireyselliğinizi kucaklayın. Güçlü yönlerinizi kutlayın. Sizi olduğunuz gibi takdir eden bir partner sizi bekliyor. Flört dünyasında yol almak. Flört dünyası bunaltıcı hissettirebilir. Farklı yollar keşfetmekten korkmayın. Çevrimiçi flört, sosyal etkinlikler ve arkadaşlar aracılığıyla tanışmalar geçerli seçeneklerdir. Flört etmeye açık fikirli ve macera duygusuyla yaklaşın. Her karşılaşma aşka yol açmayacak.
Bu normal. Her deneyim değerli dersler ve bilgiler sunar. Unutmayın, doğru kişiyi bulmak zaman alır. Sabırlı olun. Yolculuğun tadını çıkarın. Başkalarıyla ne kadar çok bağlantı kurarsanız eşleşmenizi bulmaya o kadar yaklaşırsınız. Kırmızı bayrakları tanımak, yeşil bayraklara kucak açmak. Flört dünyasında yol alırken kırmızı bayraklara dikkat edin. Bunlar bir şeylerin yolunda gitmediğinin önemli göstergeleridir. Bu uyarı işaretleri uyumsuzluğu gösterebilir. Saygı eksikliği, kontrolcü davranış ve dürüstlük eksikliği büyük kırmızı bayraklardır. Sağlıksız dinamiklere ve duygusal sıkıntıya yol açabilirler. Diğer taraftan yeşil bayraklara bakın. Bunlar potansiyel bir eşleşmeyi işaret eden olumlu işaretlerdir. Saygı, açık iletişim ve ortak değerler hepsi yeşil bayraklardır. Güven ve karşılıklı anlayışı beslerler. İçgüdülerinize güvenin. Eğer bir şey size ters geliyorsa muhtemelen öyledir. Kırmızı bayrakları görmezden gelmeyin. Yeşil bayraklara dikkat edin. Güçlü ve sağlıklı bir ilişkinin temelini oluştururlar. Sizi sağlıklı ve doyurucu bir ilişkiye yönlendireceklerdir. Bu olumlu işaretlere kucak açın. Unutmayın, kırmızı bayrakları tanımak ve yeşil bayraklara kucak açmak kalıcı aşk ve mutluluğu bulmanın anahtarıdır. Aşkı bulmak bir maraton, sprint değil. Kalıcı aşkı bulmak zaman alır. İniş çıkışlarla, dönemeçlerle dolu bir yolculuktur. Bu bir maraton, sprint değil. Sabır ve azim anahtardır. Henüz doğru kişiyi bulamadıysanız cesaretiniz kırılmasın. Her deneyim size değerli bir şey öğretir. Sizin için doğru insan bir yerlerde. Kişisel gelişime odaklanın. Yolculuğun ve getirdiği derslerin tadını çıkarın. İyi veya kötü, deneyimlere kucak açın. Sizi siz yapan ve doğru kişiye hazırlayan şeyler onlardır. Attığınız her adım sizi aşkı bulmaya yaklaştırır. Her an ileriye doğru bir adımdır. Unutmayın, gerçek, otantik ve doyurucu bir aşkı hak ediyorsunuz. Yolculuğunuzu tamamlayan bir aşk. İnanmaya devam edin, büyümeye devam edin ve sonsuza dek mutlu olmayı asla bırakmayın. Hikayeniz hala yazılıyor.